Ankara'dan yirmi üç derece stüdyolarından herkese merhaba. Bir Zübeyde Sarı ile Gündem programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Hemen Konya'ya, konuğuma gideceğim ve sonra konuğumla ilgili detayları size vereceğim. Ee, rejideki arkadaşlardan rica edeceğim, Konya'ya bağlanalım lütfen. Evet, e, Konya'dan kon-, konuğumuz var. Çiftçi Onur, e, Konyalı çiftçi Onur diyoruz kendisine. Dün akşam, e, sosyal medyayı takip edenler bilecektir. E, bir görüşme, konuşma odasında aslında bir çiftçi olarak neler yaşadığını anlattı ve, e, gözyaşları içerisinde anlattı aslında Onur. Onur'un derdi hepimizin derdi oldu. Belki de, e, Türkiye'de büyük bir kesimin derdi aslında. Onur merhaba.
Merhaba Zübeyde.
E, nasılsın?
Ee, teşekkür ederim. İyi olmaya çalışıyorum.
E, şahane. Şimdi çiftliktesin. Dün akşam aslında bir isyanın vardı. Ben çok fazla da soru sormak istemiyorum sana.
Evet.
İçinden ne geliyorsa lütfen dök içini bize.
Tamamdır. Ee, benim küçük bir aile işletmemiz var. Babamla, ailemle beraber işlettiğimiz. İnekçilik yapıyoruz, süt üretiyoruz, et üretiyoruz. Ee, hem geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz hem de bu ülkeye bir katkı sağlamaya çalışıyoruz yıllardır.
Hı hı.
Ee, son yıllarda özellikle e, iki bin yirmi bir yılı zaten bizim için felaket ama iki bin on sekizden beri sürekli zarar ediyoruz. Ee, sürekli borca ve yeni kredilere, kredi kartlarına bağlı bir şekilde hayat yaşıyoruz ve gittikçe borçlarımız yükseliyor. Artık, e, üretim yapabilecek, hayatta kalabilecek, e, sınırı geçmek üzereyiz. E, dayanamıyoruz. E, üretim maliyetlerimizin çok aşağısına ürettiğimiz ürünleri satmak zorunda kalıyoruz. E, durum bu şekilde.
Eee, dün akşam aslında biraz da, eee, çiftlikteki, eee, hayvanlardan bahsettin. Bahsederken de duygulandım. Ben rejideki arkadaşlardan rica edeceğim. Lütfen beni ekrandan alın. Onur bize çiftliği, e, kızlarını, e, hayvanlarını göstersin. E, Onur, e, bu bize çiftliği gezdirirken bu arada, e, anlatmanı da istiyorum. Kaç tane hayvan, kaç tane hayvanınız var?
Tamam.
E, neler var çiftlikte? Şu anda durum ne?
Şimdi şurada gösterdiğim bölümde otuz iki tane, e, sağdığımız ineğimiz var. Bunlar annelerimiz, e, kızlarım dediklerim, e, bunlar. E, bu inekler, e, şu an sağlıyor. Ortalama yirmi dört yirmi beş kilo, e, süt veriyorlar. Bu bölümde ise onların en küçük, e, yavruları var. Ufaklıklar. E, buradakiler ise biraz daha büyümüşleri, anne adaylarım. E, bir yıl sonra bunlar da anne olacak. Hem süt verecekler hem yavrular verecekler. Bu bölümde de erkek hayvanlarımız var. Ee, onun dışında da ufak tefek, e, tavuğumuz, e, bir çiftlikte olması gereken köpeğimiz, kedimiz, birçok hayvanım var. Toplam, e, iki yüze yakın hayvanım var beslemek zorunda olduğum. E, Bu hayvanların mümkün değil besleyemiyoruz Zübeyde.
Besleyebiliyor musunuz Onur?
Çünkü sadece otuz iki tane inek e, verdiği sütle buradaki tüm hayvanların, bunlar süt vermiyor, et vermiyor. Bunlar iki yaşına gelene kadar iki yıl boyunca e, beslemek zorundayım ki süt versin, bana para kazandırsın. E, ineklerin sütüyle bu hayvanları besleyemiyorum. E, zincir marketlerin e, çöpe attığı e, sebzeleri, meyveleri, çürümeye başlayan sebzeleri, meyveleri arabamla buraya getirip e, hayvanlarıma onları dökerek beslemeye çalışıyorum. Bakın önlerinde zaten çok az bir şey var. Sağım öncesinde şu anda sağımdan sonra yemleme yapmaya çalışacağım. E, ama e, kış aylarında onların sağlıklı olabilmesi için gereken proteini, enerjiyi e, sağlayamıyorum. Bütçem buna el vermiyor.
Onur, dilersen tekrar seni de görelim.
Evet.
Ee, peki devlet desteği olmuyor mu size?
Ya şöyle ki, ya önce maliyetimizden bahsedeyim. Yani e, sürdürülebilir bir e, süt e, hayvancılığı yapabilmek için e, bir litre sütle bir buçuk kilogram yem satın almamız gerekiyor. E, şu an yemin fiyatı elli kiloluk bir yem çuvalının fiyatı iki yüz altmış lira. E, yani bir kilosu beş lira yirmi kuruşa geliyor. E, şu an devletin e, açıkladığı süt satış fiyatı ise dört lira yetmiş kuruş. E, tabii bizim elimize, üreticinin eline dört lira yetmiş kuruş geçmiyor. E, devletin bundan kestiği vergiler, mera giderleri, kullanmadığımız meraların bile parasını kesiyorlar. Onun dışında e, fabrikalar nakliye maliyetini de bizden kesiyor. Ha, bizim elimize dört kırk, dört otuz gibi bir rakam geçiyor. E, fakat e, normalde sürdürülebilir bir üretim yapabilmemiz için e, dediğim gibi bir kilogram e, sütle bir buçuk kilogram yem almam gerekiyor. Yemin kilosu beş lira yirmi kuruş. Yani bir buçuk kilogram yem aşağı yukarı yedi liraya geliyor. Fakat ben e, sütü dört buçuk dört kırk liraya satmak zorundayım. Yani devlet çünkü fiyatı belirliyor. Fiyatı bizim belirleme hakkımız yok. E, durum bu. E, her ay zarar ediyoruz. Yani şu an bir litre sütle dokuz yüz gram, sekiz yüz elli gram yem anca alabiliyorum. E, bu sürdürülebilir bir üretim değil. Yani normalde bunun Türkiye'de, e, Türkiye'de iki bin on sekize kadar, dünyada ise zaten şu an devam ediyor. Bir paritesi var. Yem süt paritesi denir buna. Yani bir kilogram e, sütle bir buçuk kilo yem alacaksın. Bu e, benim kar edebilmemi de sağlıyor. Yani sürdürülebilir üretim olur. Ben de en azından yoksulluk sınırının biraz üzerinde bir kar elde edebilirim. Ben ya biz üreticiler olarak zaten bundan vazgeçtik. Yani kar etmekten falan vazgeçtik dedim ya, hayvanlarımızı artık doyurmakta bile zorlanıyoruz. En azından parite bir nokta üç olsa, yani sütümüzü altı altı buçuk liraya satabilsek, hiç olmazsa hayvanlarımızı besleyebiliriz. Sonuçta sadece buranın e, yem maliyeti yok. Kullandığımız makinaların bakım onarım maliyetleri, işçilik maliyetleri ve bunların hepsi dövize bağlı. E, döviz yükseldikçe e, dövizle aynı oranda bizim maliyetimiz yükseliyor.
Eee, dün akşam aslında, eee, hayvanlarınla kurmuş olduğun bağı da gördük bir yerde. Onları doyuramadığını, eee, gözyaşları içerisinde belki de onları kesmek zorunda kalacağını dile getirdin.
Ya e- evet.
Eee, Onur, ne yapacaksınız?
Bu arada yarın e,
Bir Devam et lütfen.
yarın kes, kesimhaneden bir randevu aldım. Bir tane ineğimi daha göndereceğim. E, kesilecek. E, çünkü ödeyemediğim biraz borçlarım var. Onları kapatmaya çalışacağım. E, yem alan borcumu ödeyemezsem yem alamıyorum çünkü. E, yarın bir tane daha eksilecek hayvanlarımdan. Yani e, birer birer eksiliyorlar her ay bir tane, iki tane, bazen üç tane. Çünkü ödeme kredi, kredi borçlarımızı da artık ödeyemiyoruz. E, kestire kestire, öldüre öldüre gidiyoruz. E, artık hani bir yerden sonra normalde e, artık kısırlaşmış, yaşlanmış inekleri kestiriyorduk. Şu an elimizde zaten onlar kalmadı. Onları kestirdik. Onunla yem aldık. Aldığımız yemle ürettiğimiz sütten zarar ettiğimiz için şimdi e, yeniden kestirmemiz gerekiyor. Fakat şu an daha genç ve hatta e, gebe olan hayvanları kestirmek zorunda kalacağız. Ben şu an daha buna başlamadım. Vicdanım da zaten buna izin vermiyor. E, yani karnında daha doğmamış yavrusuyla bir ineği kesime göndermek istemiyorum. İsyanım da bu. Bizi bu duruma lütfen bırakmasınlar. Yani
Onur, ııı, yani, eee, hayvanlara bakamadığınız için karnında bebek olan, hamile olan hayvanları da kesecek noktaya mı geldiğinizi söylüyorsunuz?
aynen o noktaya geldik. Çünkü e, bu hayvanların belli bir proteine, enerjiye ve kaba yeme ihtiyacı var. E, bir rasyon diyoruz biz buna. Önüne döktüğümüz yer. Ya bu rasyonun maliyeti şu an doksan yüz liraya geldi inekler için. Ve dediğim gibi diğer e, yavru hayvanlar süt de vermiyor. Onlar ineklerin verdiği sütten kazandığı parayla onları beslemem gerekiyor. Şu an zaten inekleri bile tam besleyemediğim için o küçük yavrulara hiç e, bakacak gücümüz kalmadı. Ve en son işte gebe hayvanları kestirmek zorunda kalabilirim yani böyle giderse.
Onur, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Kaç yıldır b eee, çiftçilik yapıyorsunuz?
Ben iki bin on beşte başladım bu işe. Ben aslında bir e, hayal olarak geldim bu işe. Yani benim hedefimdi. Ben İstanbul'da e, büyük şehirde asgari ücretle çalışırken ben Konya'ya geri döndüm. Bir tarla aldım. Buraya bir çiftlik kurdum ve üretime, ülkeme bir katkı sağlamaktı amacım. E, çok güzel hayallerim vardı bu işe başlarken iki bin on beşte. E, şu an e, hayallerim zaten yıkıldı. Yeni hayaller kurmayı bıraktım. Şu an çiftliğimi satsam alan yok, ineklerimi satsam alan yok. Borçlarım gırtlağıma kadar dayandı. E, gecikmiş kredilerim, gecikmiş kredi kartlarım var. E, hepsine her gün faiz işliyor. E, Ve artık döndüremiyorum. Yani mümkünat yok, şu anki maliyetlerle döndüremiyorum. Ee, anlatmak istediğim mesela küçük bir şey var. Ee, Kasım ayına kadar biz sütü üç lira yirmi kuruştan satıyorduk.
Lütfen.
Ee, Kasım'ın yirmi beşi gibi Ulusal Süt Konseyi e, süte zam haberi yayınladı ve süt dört yetmiş oldu. Bizim için o kadar sevindirici bir haber ki en azından kar etmesek de sürdürülebilir bir üretim yapmak, hayvanlarıma yiyecek alabilmem için bu zam e, bizi çok rahatlatmıştı. Dediler ki yirmi altı Kasım'da sekiz Aralık'tan itibaren süt dört lira yetmiş kuruş. Fakat e, yirmi altı Aralık'tan itibaren yüz doksan lira olan süt yemi sekiz Aralık'a kadar iki yüz altmışa dayandı ve verilen zam e, daha elimize geçmeden e, yem fiyatına yapılan zamlarla tekrar e, cebimizden çıktı ve hatta daha da kötüye gitti. Marketlerde süt on altı liralara dayandı. İnsanlar süt de alabilecek durumda değil. Biz üreticiler de üretebilecek durumda da değiliz. Yani hep nasıl olacak? İnsanlar çünkü süt, peynir temel ihtiyaç. İnsanların çocuklarına e, bu sütü içirmeleri lazım. Fiziksel ve zihinsel gelişimleri için süt, peynir, yoğurt çok önemli gıdalar. Fakat biz bunu üretmekte, üretmemiz artık mümkün değil. E, ve dolardaki, dövizdeki yükseliş bu şekilde devam ederse e, gerçekten ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kara kara düşünüyoruz. E, hepimiz depresyona girdik. E, geceleri artık uyku uyuyamıyoruz. Zaten <laughs> uyuyamadığım bir gece Twitter'da zaman geçirmeye çalışırken e, bir odada e, durumumu anlatmak istedim. Artık derdimi, içimi insanlara dökmek istiyorum. İçimizde tuttukça bizde çok zorluyor. E, durum bu. Ben kendi sigortamı bile ödeyemiyorum. Çünkü bin dört yüz bin beş yüz lira tarım sigorta. Ya zaten bin beş yüz liram olsa e, biraz saman alırım. Hayvanlarıma normalde işte dört dört buçuk kilo saman vermem gerekirken şu an üç kilo anca veriyorum. Yani yarı toplar. E, biraz daha fazla veririm. Ama işte <laughs> yok, o da yok. E, sağlık güvencem yok. Bu şekilde durumum bu.
Ee, Onur, peki e, diğer çiftçilerin durumu da seninle paralel mi? Çünkü e, Konya'da çiftçilikle uğraşan, geçimini bundan sağlayan e, yoğun bir nüfus var. Onların durumu ne? Haberdar mısın? Var mı arkadaşların?
Tabii ki var. Yani e, bunu aslında arkadaşım anlatmamı istemedi ama benim bir çiftçi arkadaşım var. E, bugün onunla konuştuğumda babasının ona söylediği bir şeyi duydum. Yani çok duygulandım ben. E, şimdi bizim kredi borçlarımız biliyorsunuz. Kredi çektiğimizde bir kısmı kesilip hayat sigortası yapılıyor. E, Bu arkadaşımın babasıyla beraber birlikte işlettikleri bir çiftlik var. Yani e, o kadar çok borçları oldu ve ödeyemiyorlar ki babasının oğluna söylediği şey, e, ya ben ölürsem en azından kredi borçlarımız sıfırlanır. Hatta ödediğimiz bir kısmı da bize geri iade edilir. Hani sen de benden sonra e, bu işletmeyi ayakta tutabilirsin. Ya biz yani çiftçiler artık borçlarını ödeyemedikleri için e, intihar etmeyi düşünmeye başladılar. En azından e, kredi borçlarında sigorta var. Sigorta e, borcu karşılayacağı için e, çocukları en azından borçsuz olarak hayatlarına devam edili- edebilir diye babalar intihar düşünüyor şu an. Şu an durum bu.
Evet, eee, anlattıkların aslında, eee, çok, ııı, ülke ekonomisinin, eee, durumunu çok çok açık gözler önüne seriyor.
Evet.
Eee, var mı bir çağrın? Neler söylemek istiyorsun? Nasıl, ııı, daha iyi, ııı, noktaya gelinebilir?
Yani, söylemek istediğim şey şu. Bir kere e, biz çiftçilere e, sesi, biz e, çok fazla sosyal medya kullanabilen insanlar değiliz. Genelde çiftçilerin yaş ortalaması kırk beş ellinin üzerinde olduğu için çok sesimizi duyurabilecek insanlar da değiliz. E, şu an mutsuzuz. Sayın Bakan, Tarım Bakanı Türkiye'de mutsuz çiftçi yok dedi ama şu an intiharı düşünen çiftçiler var. Bırakın mutsuz olmayı, intiharın eşiğine gelmiş çiftçiler var. Biz mutsuzuz, biz batıyoruz, üretimden çekiliyoruz ee, ve biz bu ülkeyi seviyoruz, bu insanları seviyoruz. Ya biz üretimden çekildiğimizde insanlar ne yiyecek bunu merak ediyorum ben. Ee, bu kadar o kadar çok üstümüze geliyorlar ki artık üretimden çekileceğiz. E peki insanlar ne yiyecek, nasıl peynir yiyecek, nasıl et yiyecek, nasıl süt içirecekler çocuklarına insanlar? Ben bunu anlamak istemiyorum. Sanki bilerek ve isteyerek Türk tarımı bitirilmeye çalışılıyor. Yani böyle anlıyorum. Çünkü e, sürdürülebilir bir e, maliyet hesabı kimse yapmıyor. E, normalde dediğim gibi bunun bir paritesi vardır. Bir litre sütle bir buçuk kilogram ya da bir nokta üç gram e, yem almak gerekirken şu an dokuz yüz sekiz yüz gram alıyoruz. Ve bu demek oluyor ki benim işletmemden örnek vereyim. Ben aylık e, seksen bin liraya yakın bir süt e, satıyorum. Aşağı yukarıda yetmiş bin liralık bir yem alıyorum. Bu şey fabrika yemi, kesit yem. Bundan sonra da yonca, saman, e, mısır silajı gibi diğer maliyetlerimle beraber sadece hayvanları besleme maliyetim benim şu an yüz bin lira. Veterinerlik, enerji, su, e, işte makina kullandığımız makinaların bakım onarımı falan dediğimizde aylık maliyetimiz yüz on yüz yirmi bin liraya ulaştı benim için. E, ben zaten kendim kar etmekten falan geçtim. En azından sıfıra sıfır, yani aylık yaptığım maliyeti karşılayabilsem yeterli diyorum. Fakat her ay yirmi bin otuz bin zarar ediyorum. E, ve bu açığı kapatmak için de iki tane üç tane ineğimi kestiriyorum. E, bu daha ne kadar gidecek, sayım zaten otuz kırklara indi. otuz ikisi şu an aktif sağlıyor. E, sekiz dokuz tane ineğim de e, yakında doğum yapacak, e, dinleniyor. E, daha fazla kestirdiğimde zaten e, üretim ya iyice azalacak o zaman sütüm. E, kazanacağım para da daha çok azalacak. Bu sefer açığım da daha çok artacak. Ya şey, bir girdabın içinde e, yok oluyoruz, gidiyoruz ya. Şu an e, kurtuluş için ne olabilir diye e, derseniz süt fiyatının kesinlikle artması gerekiyor. Fakat e, insanlar şu an zaten bir asgari ücretli on altı liraya e, süt alacaksa bir litre, altmış liraya, yetmiş liraya bir kilo peynir alacaksa bu da şu an bu fiyatla böyleyken yarın zam geldiğinde bu fiyatlar ne olacak? O insanlar da düşünüyorum. Burada devletin e, elini taşın altına koyması gerekiyor Zübeyde. Çünkü iki bin on dokuzda e, Ocak-Şubat aylarında bizim sütten destek alıyorduk devletten. Litre başına otuz kuruş destek alıyorduk. Şu an iki bin yirmi birde o güne göre maliyetlerimiz dört katı arttı. Şu anki süt desteği Ulusal Süt Konseyi açıkladı. Onun internet sitesinde de görebilirsiniz. yirmi kuruş. Yani maliyet dört kat artmışken devletin bize verdiği destek otuz kuruştan yirmi kuruşa indirildi.
E, Onur, çok çok teşekkür ediyorum aslında. Eee, yanında olmak, gelip bu çekimi çiftliğinde yapmayı çok isterdim ama bizler de çok kısıtlı imkanlarla bir şekilde sesi olmayanların sesi olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde yüz yüze, yüz yüze gelebildik. Umarım ilerleyen dönemlerde ben kameramanımla birlikte gelir, çiftliğinde seni ziyaret ederim ve, e, her şey çok daha gü- güzel olmuş olacak ve biz gülerek belki de kahkaha atarak bir yayın yaparız. Dileğim, umudum bu yönde.
İnşallah. İnşallah, inşallah Zübeyde. Beklerim her zaman.
Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Bana benim sesimi duyuracağınız için e, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Eh, yirmi üç derece izleyicileri, Konya'ya gittik. Çiftçi Onur ile görüştük. Konyalı çiftçi Onur dedik kendisine. Çünkü soyadını, e, saklamak durumunda kaldı. Söylememek istedi, kaygıları vardı. Düşünün ki, e, ekonomik krizde dibe vurdunuz. E, gözyaşları içerisinde hayvanlarınızı besleyemediğiniz için zayıfladıklarını söylüyorsunuz bir sosyal medya platformunda. Fakat bunu dile getirirken hala kaygılarınız var. Acaba başıma bir şey gelir mi diye. Onur özetle bugün şunları dile getirdi. Bakanımız Türkiye'de hiçbir mutsuz çiftçi yoktur dedi ama Sayın Bakan biz mutsuzuz dedi. Ve intiharı düşünen çiftçiler var dedi. Biz de buradan Onur ve bütün çiftçilerin sesi olmak adına bu cümleleri, bu feryadı sizinle buluşturduk. Başka bir yayında farklı bir konu ve konuk ile buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.